Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için inanılmaz lezzetli, çok güzel bir soğan dolmasının tarifini hazırladım. Mutlaka yapıp denemenizi önerdiğim çok lezzetli, çok da güzel bir tarif. Eminim denedikten sonra lezzetini sizler de çok beğeneceksiniz. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Tarifim için altı adet büyük boy kuru soğan kullanacağım. Kuru soğanları da bu şekilde ortaya kadar bıçakla kestim. E, kaynamış suyun içine koyarak ortalama on on beş dakika yumuşayıncaya kadar güzelce haşlayacağım soğanları. Soğanlar yeterince yumuşayıp haşlandı. Hemen ocaktan alıyorum artık. Soğanlar soğuduktan sonra da hepsini güzelce birbirinden ayıracağım. Hemen iç harcını da hazırlamaya başlıyorum. Burada yıkanmış bir buçuk su bardağı pirinç var. İçine yüz gram kıyma ilave ediyorum. Dilerseniz iki yüz gram da kullanabilirsiniz. Ee, şöyle bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığına yakında biber salçası kullanıyorum. Küçük küçük doğranmış yarım demet maydanozu içine ilave ediyorum. Yine yemeklik doğranmış bir baş kuru soğan. Baharat olarak birer tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, nane, birer çay kaşığı karabiber ve pul biber ilave ediyorum. Göz kararı iki üç yemek kaşığı kadar nar ekşisini de içine ilave ediyorum. Ve son olarak içine bir çay bardağı zeytinyağını ilave ediyorum. Dilerseniz zeytinyağı yerine sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Kaşık yardımıyla bütün malzemeleri beraber güzelce karıştırıyorum. Soğanları güzelce birbirinden ayırıp sarmaya başladım. Üzerinde çok ince bir kabuk oluyor. Kabukları da çıkardım. Yeteri kadar iç harcını doldurup güzelce sarıyorum. Bu soğan dolmasını mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Soğan dolmalarımı sarıp bitirdim. Hemen üzerine dökeceğim sosu hazırlayacağım. Yarım yemek kaşığı domates salçasını derin bir kasenin içine koydum. Şöyle çay kaşığının ucuyla karabiber ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kadar da tuz ve bir buçuk su bardağına yakın kaynar suyu içine ilave edip e, sosu güzelce karıştırıp salçayı açıyorum. Hazırladığım salçalı sosu üzerine dökmeden önce şöyle göz kararı biraz tereyağını üzerine serpiştiriyorum. Tabii koymadan da dolmalarınızı pişirebilirsiniz. Soğan dolmalarımızın daha da lezzetli olması için bu şekilde biraz tereyağı serpiştirmek istedim. Evet, sosu da dikkatlice üzerine döküyorum.
Yemeğimi pişirmek için ocağa aldım. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra da ocağımı orta ateşe alarak orta ateşte kontrollü bir şekilde otuz kırk dakika arası pişmeye bırakacağım. E, tabii ki pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde yemeğimizi pişirmeye özen gösterelim. Yemeğimin içindeki su kaynamaya başladı. Hemen ocağımı orta ateşe alıyorum. Bu arada az önce üzerine tabak kapatmayı unutmuşum. Hemen üzerine bir tane tabak kapatıp tekrardan bu şekilde yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi güzelce pişirdim. Hemen üzerindeki tabağı da kaldırıyorum artık. Ocağımı da kapatıyorum. Servis etmeden önce şöyle bir tanesini göstereyim. E, yemeğimiz oldukça lezzetli görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Emin olun çok lezzetli oluyor. Soğan dolmalarım servise hazır artık. Ben yoğurtlu servis etmeyi tercih ettim. İsterseniz sarımsaklı yoğurt da hazırlayabilirsiniz. Veya eritilmiş tereyağı da üzerine dökebilirsiniz. Ya da hiçbir şey hazırlamadan böyle sade de servis edebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir tarif. Tadına baktım, inanılmaz lezzetli olmuş. Abartısız söylüyorum, mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde ne soğan tadı ne de soğan kokusu almıyorsunuz. Hemen şöyle ne kadar güzel piştiklerine de bakıyorum. Mutlaka ısrarla yapıp denemenizi önerdiğim çok güzel bir tarif ve gerçekten lezzeti muhteşem olmuş. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.